Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tarık, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Bugünkü videomda sizlerle beraber 2021 YKS bize neler öğretti? 2022'ye hazırlanırken neleri farklı yapmalıyız? Hangi adımları atmalıyız? Bunları konuşacağız. Sizler için bunları ben 5 maddede topladım. Birinci maddemle başlayacak olursam, öncesinde 3 tane hızlıca bir özet geçmek istiyorum başımdan geçen olayları. Biliyorsunuz 2021 YKS'ye ben de girmiştim. TYT sınavını olduk. Tamam. Pazar günü AYT'ye girdiğimde benim sınıfım 40 kişilikti toplamda. Bir amfide oluyorduk. 40 kişinin 8 kişisi AYT'ye gelmemişti arkadaşlar. Yani bunlar dün TYT'yi çözmüşler. AYT'ye de kayıt yaptırmışlar. Optikleri dağıtıldı çünkü. Ama 8 kişi yoktu. Şimdi bu arkadaşlar muhtemelen TYT'de yaşadığı işte zorluklar, kızgınlıklar, moral bozukluğu, özgüven kaybı sebebiyle AYT'ye kayıt yaptırmasına rağmen sınava girmediler. Bu birinci olayım, cepte dursun. Çıkarıma geleceğiz az sonra. İkinci olayım, bir tane arkadaşım vardı sınava giren. Dedi ki ben AYT matematikte işte bir şekilde koptum. Sınavda böyle bir 5-10 dakika boyunca AYT esnasında acaba eve gidince nasıl bir tweet atsam, nasıl bir story atsam diye bunu düşündüm dedi. Bakın sınavda AYT zamanı matematik var önünde. Öyle bir kopuyorsun ki sınavdan, tamam zordu tamam ama bayağı bir kopmuşsun, ne story ne tweet atsam bunu düşünüyorsun. Bu iki. Bu da cepte. Üçüncü olayım da şuydu. Denemelerinde sürekli 30-35 net, hatta bazen 37-38 netleri gören AYT matematikte bir arkadaşım asıl sınavda 2021'in AYT matematiğinde 20 soru işaretlediğini söyledi bana. Yani bunlardan birkaçında yanlış olacağını düşünecek olursak netleri yarı yarıya hatta daha da fazla düşmüş gibiydi. Şimdi bunlar bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Sınav anını yönetmenin çok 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 önemli olduğunu. Önceden biz bunu TYT'de söylerdik sürekli. Ya işte TYT'de sınav, psikoloji, hız, tecrübe, taktik tamam. AYT ya 3 saat. Ama inanın ki artık yani tam bir psikoloji, moral, motivasyon sınavı oldu. Kendine inanan, güvenen, sağlam durabilen kişilerin öne geçtiği bir sınav oldu bu. AYT'de de. AYT'de yayla yayla rahat çözülürdü ama bakın AYT'de de kopmalar, sınavı kaybetmeler, da sınavı sınav esnasında kaybetmeler görmeye başladık biz 2021 ile beraber. Zorsa herkese zor arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Çok basit bir şey bu. Çok basit bir cümle ama inanın hayat kurtarıyor. O yüzden bir numaralı maddem arkadaşlar, sınav anını yönetmek, psikoloji. Bunun için de tabii şu aralar bunu oturtmak için erken olabilir. Bu deneme çözerken oturtulabiliyor biraz. İkinci ve aslında benim en önemli bulduğum maddem, tecrübe edileni tecrübe etmeye gerek yoktur. Ben bu kanalı kurarken bu sözle yola çıktım. Bu kanalı bu söz üzerine inşa ettim.
Ben belli başlı şeyler tecrübe ettim. Benden sonra sınava girecek siz değerli dostlarım, dedim ki benim düştüğüm hatalara düşmesinler. Bunları öğrenmekle zaman kaybetmesinler. Bunu istedim ve bunun için bu kanalı kurdum ve birinci elden sınava girmiş, sınavı bizzat deneyimlemiş biri olarak sizlerle de zaten bu kanalda tecrübelerimi paylaşıyorum. 2021 sınavı ile de biz gördük ki bizim artık deneme yanılma yöntemiyle kaybedecek vaktimiz yok. Sizler de biliyorsunuz ki son zamanlarda Türkiye'de yaygınlaşan, gittikçe yaygınlaşan bir şey var. YKS koçluğu. Nedir bu YKS koçluğu? Zamanında sınava girmiş, derece yapmış, iyi üniversitelere, bölümlere yerleşmiş öğrenciler çok cüzi, makul ücretler karşılığında bireysel YKS koçluğu yapıyorlar. Bu anlamda aslında birçok site ve platform var. Fakat bugün ben sizlere işlerinden fiyatlandırma ve kalite anlamında ön plana çıkan ve beğendiğim bir site olan unikoçum.com'dan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar unikoçum.com'da gördüğünüz gibi birçok farklı bölümden ve üniversiteden arkadaşlar var koçluk yapan. Örnek veriyorum, tıp fakültesi istiyorsunuz. Bakın Türkiye'nin en iyi tıp fakültelerinden en iyisi Cerrahpaşa. Kendi okulum diye demiyorum. Cerrahpaşa'dan bir arkadaşımız var. Hatta birçok arkadaşımız var. Ve arkadaşın üstüne tıkladığınızda burada onunla ilgili kendini tanıtan bir yazıyı da görüyorsunuz. Onu daha yakından tanıma fırsatı buluyorsunuz seçmeden önce. Veya tabii ki farklı bölüm, İstanbul Tıp, Çapa Tıp, yani Hacettepe Tıp, gördüğünüz gibi en iyi tıp fakülteleri var. Sadece tıp da değil elbette. Bir eşit ağırlıkçısın diyelim. Koç Ekonomi'den Türkiye 103.sü Ahmet Emin arkadaşımız burada yine koçluk yapıyor. Mesela mezunsunuz. Yani sizi daha iyi anlayan, mezunluk psikolojisini bilen birinden koçluk almak istiyorsunuz. Burada Doğa var. İlk senesinde mezuna kalmış, ikinci senesinde 1918. olup Çapa Tıp'a yerleşmiş. Ayrıca buradan öğrenci yorumlarına da bakabilirsiniz. En üstteki yorumu okuyalım. Bir sürü yorum var. Tuğba demiş ki 12. sınıf sayısal öğrencisi. Beklediğimden çok daha iyi geçti. Motivasyonumu fazlasıyla yükseltti. Ünikoç'umun enerjisi bana da geçti. Taze tecrübe olduğu için şimdiden çok yardım dokundu. Kafamda emin olamadığım cevapsız soruların cevabını buldum. Şimdiden çok memnunum. Çok teşekkürler. TYT koçluk anlamında çok faydası oldu demiş. Burada birçok arkadaşın da yorumları var. Bunları okuyabilirsiniz. Buradan da fiyatlandırma konusunda fiyatlar, ücretler nedir arkadaşlar bakabilirsiniz. Ayrıca unikoçum.com'da işte YKS puan sıralama hesaplama, ders planı oluşturucu konular gibi birçok farklı alan da var. Hatta burada soru bankası ve deneme önerileri de yapmışlar. Derece öğrencilerinden toplayıp arkadaşlar bunları da inceleyebilirsiniz. Ayrıca blogları da var. Gördüğünüz gibi AYT 2021 nasıl değerlendirme, TYT değerlendirme, mezuna bıraktım, ne yapmalıyım? Bunları da mutlaka okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle bir YKS koçunuzun olmasının birçok avantajı var arkadaşlar. Bunlardan bazıları aranızdaki o köprü kurulursa, ki kurulmama ihtimali çok çok düşük. Çünkü bizler sizlerden sadece birkaç yaş büyük insanlarız. Yani abi kardeşten ziyade hatta arkadaşız bile. Aynı kuşağız. Sınava çok daha yeni girdik. Sizi çok iyi anlayabiliyoruz.
Bu anlamda gerçekten yanınızda sizi anlayan, size değer veren, sizin sıkıntılarınızı bilen, kendi de yaşadığı için ve bunların çözümünü de bilen birinin olması çok büyük bir avantaj. Ayrıca sizlere daha fazla sorumluluk yüklüyor ve sizin hemen yanı başınızda, bir telefon kadar uzağınızda sizin hayal ettiğiniz, istediğiniz, hedeflediğiniz bölümü veya üniversiteyi kazanmış biriyle sürekli iletişim halinde olmak da sizin kendinize olan inancınızı, güveninizi arttırıyor. Ben de yapabilirim, neden olmasın diyorsunuz. Bir dezavantajı var mı diye soracak olsanız bana kalırsa hiçbir dezavantajı yok. Yani bir dershane gibi buna bir senelik kaydolmuyorsunuz sonuçta. Memnun kalmazsanız devam etmiyorsunuz yani. O yüzden hiçbir dezavantajı yok diyebiliriz. Sizler de unikoçum.com'u incelemek isterseniz ben açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan kolaylıkla siteye gidip koçları inceleyebilirsiniz. Peki üçüncü maddem. Üçüncü maddemden kısaca bahsetmek istiyorum. Sınavın zorluğu. Malumunuz AYT matematikte falan olimpiyat soruları sorulmuş. Cidden sağlam zorlamışlar. Yani 2021'in matematiği olay oldu. Baya baya netler düştü. Mezun sayısı falan bilmiyorum ne olacak ama çok çok artacak gibi gözüküyor. Şimdi bu durum acaba 2021'e mi özeldi? Yoksa 2022'de de bu kadar zorlayabilir mi ÖSYM? Bunu kimse bilmiyor. Ama bildiğimiz bir şey varsa kendini 2021'in zorluğuna göre hazırlayanlar kazanacak. Şaşırmayacaklar sınavda. Çünkü yüksek ihtimal ÖSYM artık sınav stilini değiştirmiş, böyle zor seçici sorular sormaya başlamış olabilir. Bu LGS'de de öyleydi. Çok zordu matematik. O yüzden kendini sanki sınavlar artık bundan sonra böyle olacakmış gibi hazırlayanlar, böyle düşünenler kendini bir adım öne atacaklar yine. O yüzden 3. maddemde bu sınavın zorluğunu bu seneye özel gibi düşünmeyin. Ya işte 2022 şöyle gelir, kolay gelir, 2020 gibi gelir. İşte tek senelerde zor soruluyor, çift senelerde kolay soruluyor. Bize kolay soracak. Bırakın arkadaşlar tüm bunları. Tüm bunları bırakın ve bu zorluğa göre kendinizi hazırlayın ki bu zorluk geldiğinde şaşırmayın, afallamayın. Ona alışkın olun. Bundan kolay geldiğinde de tak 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 çözebiliyor olun. Dördüncü maddem, sınırları zorlamak gerek artık. Özellikle matematikte. Kaynak sayılarını ciddi anlamda arttırmak gerek. Hangi dersten kaç kaynak bitirelim? İşte minimum, orta seviye, derece seviyesi gibi. Bunun da videosunu çekeceğim ama hızlıca söylemem gerekirse artık matematikten 4-5 kaynakları görmek gerektiğini derece isteyin veya istemeyin düşünüyorum arkadaşlar. Ve önceden mesela piyasada biliyorsunuz çok zor, absürt, ileri seviye kaynaklar olurdu ve biz ya işte bunları çözmesen de olur derdik. Bunları sadece derece isteyenlerin çözeceği kaynaklar falan derdik. Ama artık yani son sınav gibi devam ederse, ki ben öyle devam edeceğini düşünüyorum, şahsi fikrim. Artık bu zor seviye kaynaklardan da bir tane çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Sınavda o soruları görünce kopmamak, afallamamak, şaşırmamak adına Bir zor kaynak mutlaka envanterde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum. Ha tabii seviyeye göre önce sıfır kaynak, işte temel kaynak, sonra kolay orta, sonra orta, sonra orta zor arası diye seviye seviye gidilmeli tabii ki. Direkt zordan başlanması gerektiğini düşünmüyorum tabii ki. Gelelim 5. maddeme arkadaşlar. Artık çalışmak için daha fazla zamana ihtiyacımız var. Yani geçmiş senelerde işte bana Ekim, Kasım, Aralık gibi gelindiği zaman ben yine olur gel şimdi başlayalım çalışalım sıfırdan bir şeyler yapabiliriz niye olmasın diyordum. Artık yine bu ihtimal hala var ama artık gerçekten iyi dereceler, sıralamalar isteyen biri için şöyle bir sene lazım arkadaşlar en azından. Tabii ki 9, 10, 11'de çalışmış olanlar artı da çalışmamış olanların daha çok çalışması lazım bu süreçte. Ama bir sene hala yeterli. Yani bunu şey demiyorum. Artık bir senede çalışılmaz. Son sene başlayanlar yapamaz. Asla böyle bir şey demiyorum. Bir sene de yine olur. Ama artık hani bir sene bizim biraz minimumumuz oldu mu diyeyim yani. Yani şimdiden mesela artık başlamış olmak gerekiyor. 2021 YKS için, 12'ye geçmiş olanlar için. Yani Ağustos, Temmuz, Ağustos bizim en geçimiz artık, tamam mı? Yani Temmuz, Ağustos'tan sonra böyle Eylül'e bırakayım, yaz tatili yapayım. Yok arkadaşlar. Böyle olursa üzülürsünüz. Çünkü artık dediğim gibi zor kaynaklardan da çözmemiz gerektiği için çok kaynak çözmemiz gerekecek. Çok deneme çözmemiz, olabildiğince farklı yayınlardan bol soru taramamız gerekeceği için bu anlamda ne kadar erken başlarsanız o kadar fayda arkadaşlar. Sizler için 2021 YKS'den öğrendiklerimizi 5 maddede topladım. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen yorumlarda sonraki videolarda ne görmek istediğinizi benimle paylaşırsanız ben de ona göre içerik üretmeye devam edeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.